Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın 1. günü için harika bir iftar menüm var. Her bütçeye uygun, kolay ve lezzetli bir tarif. Bunları hazırlamak 1-1,5 saatinizi almıyor. Yeteri kadar orta boy patatesimi soydum ve ortadan ikiye kesiyorum. Patates çanağında tavuk hazırlayacağız arkadaşlar. Pratik ve lezzetli oluyor. Bir tane tatlı kaşığı yardımıyla patatesin içini oyuyorum. Bunları kesinlikle çöpe atmayın arkadaşlar. Börek içlerinde ve yumurtalı patates hazırlayabilirsiniz. Veya sadece patates kavurması. Çok lezzetli ve pratik bir tarif oluyor. Bu sayede değerlendirmiş olursunuz. Bu şekilde kaşık yardımıyla içerisine iyi bir şekilde oyuyorum. Kararmaması için de bir tane kasenin içerisine suyun içerisine alıyorum. Ben ortalama 7 ila 8 adet patates kullandım arkadaşlar. Büyük fırın tepsisinde hazırlıyorum. Tarifi hazırlarken tek bir video odaklanmıyorum arkadaşlar. Arada birkaç tane tarifi de sizlere göstereceğim. Evde nasıl yemek hazırlıyorsam o düzende sizlere video çekmeye özen gösterdim. Bu menüyü hazırlarsanız ortalama 1 saat 15 dakikanızı almıyor. Kalan patatesleri de aynı şekilde tamamlıyorum. Bu tarifle kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu patateslerin üzerine mutlaka su ekleyin arkadaşlar ki kararmasın. Patateslerimi iyi bir şekilde yıkıyorum ve bu şekilde patateslerinizi kızartabilirsiniz.
İsterseniz
Ben fırında biraz ön pişirme yapacağım. Biraz kırmızı toz biber, kekik, tuz ve çeyrek çay bardağı sıvı yağını karıştırıyorum. Bu karışımı patateslerin her tarafına gel şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Fırında ortalama 10-15 dakika pişiriyorum arkadaşlar. Bu sayede fazla yağlı olmuyor ve size zaman kazandırıyor. Patatesleri bu şekilde süzdüm ve fırın tepsime diziyorum. Borcamla hazırlayacaktım ama daha fazla hazırlamak için büyük fırın tepsisini tercih ettim. Patateslerimi bu şekilde hazırladım ve hazırlamış olduğum sosu da her tarafına sürüyorum. Kanalımda birbirinden kolay ve lezzetli tarifleri bulabilirsin. Ramazan ayı boyunca sahura, iftara kolay ve pratik tarifler kanalımda. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir yorum yazmayı unutmayın. Kanalımda ne tarz tarifleri görmek istiyorsanız onu da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. En kısa zamanda hazırlayacağım. 200 derecede ortalama 10-15 dakika pişiriyoruz. Tatlım için şerbetimi hazırlıyorum. 4 su bardağı toz şeker ve 5 su bardağı suyumu alıyorum. İçerisinde çeyrek limon.
Burada portakallı revani için ilk olarak şerbetimi hazırlıyorum arkadaşlar ki soğusun. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte ortalama 10 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Diğer taraftan patates çanaklarının içini hazırlıyoruz. 400 gram tavuk göğsünü bu şekilde küçük küçük doğradım. Rengi değişene kadar yüksek ateşte kavurmaya başlıyorum. Rengi değiştikten sonra ocağımı kısık ateşe alıyorum ve içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Her bütçeye uygun harika menü arkadaşlar, siz de mutlaka deneyin. Biraz karıştıktan sonra içerisine sırayla 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet kadar yeşil biber ve 1 adet kapya biber ekliyorum. Ben yeşil biberi buzluktan kullandım. Onları da sebzeler yumuşayana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Ortalama 3-4 dakika yeterli oluyor zaten. Biraz karıştıralım ve içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, pul biber, karabiber ve damak tadınıza göre tuz ekleyin. Bu malzemeleri karıştırın. Biraz rengi değişmeye başladıktan sonra içerisine yarım çay bardağı da su ekleyeceğim. Lütfen yorumlarınızı arkadaşlar yazın. Ne tarz tarifler kanalımda görmek istiyorsanız ben de ona göre videolarımı ayarlarım. Yarım çay bardağı suyu da ekliyorum ve biraz daha pişiriyorum. Daha sonra ocaktan alıyorum. Patateslerim de fırından çıktı. Onlar da yeteri kadar yumuşadı. Hazırlamış olduğum iç harcı bunların içerisine dolduruyorum. Tam yetiyor arkadaşlar. Fazla iç harç kalmıyor. Benim tam yetti. Bu şekilde bolca doldurdum. Tabi isterseniz siz patates miktarına göre arttırabilirsiniz. Ben servise yakın üzerine kaşar rendesi serpip o şekilde fırına gönderiyorum. Ama bugün hemen hızlı bir şekilde kaşar rendesi serpiştirdim ve fırına gönderdim. Üzerine hafif kızarması yeterli olacaktır. Bu arada şerbetim de kaynadı. Uygun bir kap içerisine alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evde bir tane kırmızı pancar vardı. Onunla yoğurtlu bir tane meze hazırlayacağım. Tabi isteğe bağlı, evde varsa kullanın. İyi bir şekilde yıkadım ve uygun bir tencere içerisine aldım. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve ortalama 15 dakika haşlıyorum. Daha fazla haşlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz diri kalmasını istedim. Diğer taraftan revanimize başlayalım. 3 adet oda ısısında yumurtanın üzerine 1 çay bardağı toz şeker alıyorum ve köpürene kadar karıştırıyorum. Ardından 1,5 su bardağı oda ısısında yoğurt. Benim kullanmış olduğum yoğurt biraz suluydu arkadaşlar. Ev yoğurdu kullanıyorum. Ardından 1 su bardağı da sıvı yağ ekleyerek karıştırmaya başlıyorum. 5-10 saniye karıştırmanız yeterli olacaktır. Daha sonra içerisine 1 su bardağı irmik, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ekliyorum. Artık mikser kullanmıyorum arkadaşlar. Bir tane spatula ile karıştıracağım.
Kıvamına geldikten sonra içerisine bir tane portakalın sadece turuncu kabuğunu rendeliyorum. Şerbetini tam çeken harika bir revani oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evinizde eğer portakal yoksa arkadaşlar bu şekilde sade hazırlayabilirsiniz. Ben evde varken kullanmak istedim. İnce rendeyle rendeliyorum. Beyaz kısımları eklemeyin arkadaşlar, onlar acı oluyor. Tekrar dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Büyük dikdörtgen borcamımı bir yemek kaşığı yağ ile yağlıyorum. Hazırlamış olduğumuz revani harcının tamamını ekliyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar ve kabarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Bu arada patates çanaklarım da fırından çıktı. Zaman kaybetmeden hemen revanimi fırına gönderiyorum. Görüntüsü, sunumu harika oluyor arkadaşlar. Pancar da yeteri kadar haşlandı. Onu da kenarda soğumaya bırakıyorum. Diğer taraftan pirincimi ıslatıyorum. Baldo pirinç kullanıyorum. 3 su bardağı pirinci ekliyorum bir kabın içerisine ve sudan geçiriyorum. Birkaç defa mutlaka yıkayın, beyaz suyu gitsin. Ardından üzere geçecek kadar sıcak su ekliyorum ve biraz da tuz. Karıştırıyorum, kenarda 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Bu sayede tane tane oluyor. Biz de o esnada mezemizi hazırlayalım. Eldiven kullanın arkadaşlar, eliniz kırmızı olmasın. İster suyun veya isterseniz benim gibi bıçak yardımıyla soyabilirsiniz. Çok faydalı ve besleyici bir tarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Pancarımı rendeliyorum. Yoğurtlu çok lezzetli bir meze oluyor arkadaşlar. Eğer siz de evde pancarınız varsa denemelisiniz. Pancarımı rendeledim. İçerisine ortalama 5 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ben normal yoğurt kullandım. İsterseniz süzme yoğurt da tercih edebilirsiniz. Ardından 1 yemek kaşığı mayonez ve biraz da tuz ekleyerek karıştırıyorum. Rengi, tadı harika oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. İyi bir şekilde karıştıktan sonra uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerine maydanozla süslüyorum. Sizler buraya kadar izlediyseniz yorum yazmayı ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Tadını çok beğeneceğiniz harika meze oldu arkadaşlar. Pratik malzemelerle ortalama 5-10 dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. Üzerine maydanozla süslüyorum ve yoğurtlu pancar mezemiz hazır. Revanim de fırından çıktı. 5 dakika dinlendiriyorum ve o rendelemiş olduğum portakalın suyunu sıkarak üzerine gezdiriyorum.
Daha önceden belirtmiş olduğum gibi isterseniz sade de hazırlayabilirsiniz. Portakal suyunu çektikten sonra dikkatli bir şekilde soğuyan şerbetin tamamını ekliyorum. Ben yarısını ekledim ve tamamen çektikten sonra diğer yarısını da ekledim. Revanimizi de diğer yemeklerimizi hazırlayana kadar kenarda dinlendirmeye bırakıyoruz. Pirinçler yeteri kadar ıslandı. 2-3 defa bol suda yıkıyorum. Tavam içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve çeyrek çay bardağı sıvı yağını alarak karıştırıyorum. İyi bir şekilde yıkamış olduğum pirinçleri ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ederek iyi bir şekilde kavuruyorum. Ortalama 5-10 dakika kavurmanız gerekiyor arkadaşlar. Pirinçleriniz renk değiştirecek ve tane tane olacak. Rengi hafif şeffaf olması gerekiyor arkadaşlar. Bu sayede iyi bir şekilde kavrulduğunu anlamış olacaksınız. Eğer evde tavuk suyu varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben bugün sadece tereyağı hazırladım. Ve bu şekilde tane tane oldu arkadaşlar. Şimdi üzerine 3 su bardağı pirince ben genelde 5,5 su bardağı sıcak su ekliyorum. Tabi siz kendi pirincinize göre ayarlayabilirsiniz. Sizler pirinç pilavını nasıl hazırlıyorsunuz? Lütfen onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son kez karıştırıyorum ve kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte suyu tamamen çekene kadar pirincimizi pişiriyoruz. Suyunu tamamen çekti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tane tane oldu. Artık pilavınızı ocaktan alabilirsiniz. Fazla nemini alması için bir tane havlu peçete koyuyorum ve kenarda dinlendiriyorum. Çorbanın da kolay olmasını istedim. Onun için un çorbası hazırlıyoruz sarımsaklı. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı sıvı yağını tencerem içerisine alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı un. Unun kokusu çıkana kadar 1-2 dakika kavuruyorum arkadaşlar. Ama rengi değişmesin. Ocağım kısık ateşte. Unun kokusu çıktıktan sonra suyumu dikkatlice ekliyorum. Ben toplamda 6 su bardağı su kullandım. Siz kıvamına göre eğer koyu olduysa tekrar su ekleyebilirsiniz. Kaynayana kadar devamlı karıştırıyorum. Sarımsaklı dediğime bakmayın arkadaşlar. İnanın sarımsak kokusu gelmiyor. Ve çorba kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir diş sarımsağımı rendeliyorum. Daha sonra içerisine tuzumu ekliyorum ve bir taşım kadar kaynatıyorum. Baharat olarak biraz karabiber, biraz pul biber ve nane kullanıyorum. Farklı baharat kullanmanıza gerek yok. Baharatları da ekliyorum. İyi bir şekilde karıştırıyorum. Bir taşım daha kaynadıktan sonra artık servise çorbanız hazır. İnanın hazırlamak 5 dakikanızı almıyor. Tadı, kıvamı harika bir çorba oluyor. Denersiniz, yorumlarınızı bekliyorum.
Yemeklerimi sizlere tekrar saymak istiyorum. Patates çanağında tavuk, pirinç pilavı, sarımsaklı un çorbası, portakallı revani, yoğurtlu pancar salatası ve bir tane kolay bir salata hazırladım arkadaşlar. Benim menüm böyle. Sizler neler hazırlıyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle tariflerin devamı için de kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.